Sevgili çocuklar, KRC Akademi Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 1. sınıf toplama işleminde verilmeyeni bulma problemleri çözeceğiz. Bu birinci serisi ikinci bölümünde olacak çocuklar. Eğer hazırsanız toplama işleminde verilmeyeni bulma problemlerini çözmeye başlayalım. Evet çocuklar, problemlerimizi çözmeye başlayalım. Şimdi birinci soru. Kevser'in 8 tokası vardır. 15 tokası olması için kaç toka daha almalıdır? Çocuklar bunu bir kere daha söyleyeceğim. Dikkatli dinleyin. Her problemi çözerken problemi noktaya kadar çözeceğiz. Noktaya kadar okuyup yazacağız. Noktaya kadar okuyup yazacağız. Noktaya da virgüle, tamam mı? Ondan sonra problemleri bulmaca çözer gibi çözeceğiz. Şimdi başlayalım. Kevser'in 8 tokası var. 8 tokası yazdım mı ben? Bak şuraya da yazalım, not alalım. 8 tokası var. Gördünüz mü? Bak buraya yazdım ben. Kevser'in 8 tokası var. Şimdi 8 yazdım. 15 tokası olması için kaç toka daha almalıdır? Şimdi Kevser'in toplamda kaç tokası olacakmış? 15. 8 tokası var. Artı bir miktar daha toka aldı. Ne kadar aldığını biliyor muyum? Hayır. Soru işareti koydum. Eşittir. Toplam kaç tokası oldu? 15. 15 tokası olması için diyor kaç tane toka almalıdır? O zaman 8 ile öyle bir sayı toplayacağım ki 15 edecek. Bu nedir çocuklar? Toplam işleminde verilmeyeni bulma. Ben 8 ile kaç toplarsam 15 eder? Nasıl bulacağım çocuklar bunu? Evet. Bunun iki yöntemi var çocuklar. Bakın bu toplanan, bu da toplanan. Bu nedir? Toplam. Birinci yönteme göre yapalım hemen çocuklar. Ne yapacağım ben? 8'den 15'e kadar sayacağım. Sayalım. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bakın 8'den 15'e kadar saydım. Kaç tane sayı saydım? Önemli olan o çocuklar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 saydım. 7 tane sayı saydığıma göre o zaman 8'de kaç toplasam 15 ediyormuş? 7. Evet, 8'den 15'e kadar sayıyorum bakın. 9, 10, 11, 12, 13, 15, 8. 7 daha kaç ediyor? 15. O zaman kaç tane saymam lazımmış? 7 tane saydım. Bunun bir de ikinci yöntemi vardı. Neydi çocuklar ikinci yöntemi? Toplam işleminde verilmeyeni bulma. Şimdi toplam kaç bizim buradaki toplamımız? 15 değil mi? Toplam 15 etmiş. Ben verilmeyeni bulmak için 15'ten 8'i çıkartırsam bulamaz mıyım? Bulurum. Bakın onu da şurada yapıyorum. 15 eksi 8. Bakın çocuklar şurada yapıyorum. Birazcık büyüteyim sizin için.
Evet, 15'ten 8'i çıkartacağım. Eşittir kaç kalır? Toplam 15 tokası olacak ya. 8 tane de var. 15'ten 8'i çıkartıyorum. 15'ten 8 çıktı. 15'ten geriye doğru sayıyorum. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Kaç kere saydım çocuklar? 7 defa. O zaman ne kaldı? 7 kaldı. O zaman ne yapması lazım? 15, 8, 7. Kaç toka alması lazım? 7 toka alması lazım. Yani çocuklar cevabımız 7. Bakın birinci yöntem 8'den 15'e kadar saydım. 7 tane saydığım için 7 toka alacak. İkinci yöntem 15'ten 8 çıkarttım. 7 toka alması lazım. Anladık mı? Süper. Burada da zaten Kevser'in tokaları var. Geçelim ikinci sorumuza. Bir saniye çocuklar, hemen şöyle düzeltelim. Çok güzel. İkinci soru. Sinan'ın 5 lirası var. Kaç lirası daha olursa 12 lira olur. Aynı çocuklar. Nasıl aynı? Hemen gösterelim. Şimdi Sinan'ın 5 lirası var mı? Var. Bak noktaya kadar okudum yazdım. Sinan'ın 5 lirası var. Yazdım. 5 yazdım. Kaç lirası daha olursa artı kaç lirası daha olursa kaç biliyor muyum? Bilmiyorum. Bak burada ne diyor? Kaç lirası daha olursa. Kaç lirası olacağını bilmiyorum ben. Olursa 12 olur. Bakın olursadan sonra virgül eşittir kaç olacak? 12 olacak. Aynı soru. Ne yapacağım çocuklar ben? 5'ten 12'ye kadar sayacağım. İleriye doğru. 5'ten 12'ye kadar sayacağım. Ya da 12'den 5'i ne yapacağım? Çıkartacağım. Bakın toplama işleminde verilmeyeni bulmak için ya toplanandan ileriye doğru sayacağım ya da toplamdan toplananı çıkartacağım. Önce biz 5'ten 12'ye kadar sayalım mesela çocuklar. 5, 6, 7, bir saniye çocuklar yanlış yere yazdık. Hemen düzeltelim. Az boşluk bırakalım karışmasın. 5, 6, 7, niye 6 geçiyor? Bir saniye 6, 7, evet, 8, 9, 10, 11, 12. Bakın çocuklar saydım. Ben kaç tane sayı saydım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane saydım. Yani 5'ten 12'ye kadar kaç tane lazım? 7. 7 sayı lazım. O zaman cevabım ne oluyor? 7 oluyor. Kaç lira alması lazım? 7 lira olursa, kaç lirası daha olursa? 7 lira olursa. 7 lirası olursa 7 lira lazım. Ne lazım? 12 lira olması için. Şimdi ikinci yöntemimiz neydi çocuklar? Şimdi 5 ile öyle bir sayı toplamış ki 12 etmiş. Ben kaç topladığını bilmiyorum. Ne yapacağım o zaman çocuklar ben? 12'den evet 12'den 5'i çıkartmam lazım değil mi? 12'den 5'i çıkartırsam kaç olduğunu bulurum. Bir saniye çocuklar hemen düzeltiyorum şurayı. Evet.
12'den bir saniye şunu. Tamam. 12'den çocuklar ne yapıyorum ben? 5'i çıkartıyorum. Neden? Çünkü kaç lira lazım olduğunu bulmak için. Toplam sayı 12 ya. 12'den 5'i nasıl çıkartıyorum? Elimi 5 yapıyorum parmaklarımı. 12'den geriye doğru sayıyorum. 5 yap elini. 5. 12'den geriye doğru sayıyoruz. 12 orada. 12, 11, 10, 9, 8, 7. Ne kaldı geriye? 7. O zaman 12'den 5 ne lazım? 7 lira lazım. Çocuklar hangisi size kolay geliyorsa onu yapın. Bakın ilk iki soruda her iki yöntemi de yaptık, tamam mı? 12'den 5'i bir daha çıkartalım. 12 var. 5 çıkartacağız. Nasıl çıkartacağız? Elimizi 5 yaptık. 12 burada olduğu için 12'de buradan başlıyoruz. 12, 11, 10, 9, 8, 7. 7 lirası lazım. Geçelim 3. soruya. Cebimde bir miktar param var. Aa, bak cebinde bir miktar para var. Biz ne kadar para olduğunu biliyoruz mu? Bilmiyoruz. Çocuklar bu ne kadar para olduğunu bilmiyoruz ya. Mesela cebindeki paraya biz üçgen, kare, dikdörtgen her şey diyebiliriz. Tamam mı? Mesela bu kez cebindeki para ne olsun mesela? Küçük şöyle bir üçgen olsun cebindeki para, tamam mı? Cebinde üçgen kadar para olsun örneğin. Artı babam 10 TL daha verirse. Bak ne oldu çocuklar? Üçgeni var. Babası ne verdi buna? 10 lira daha verdi. Yani cebindeki parayla 10 lirayı topladık. Kaç para olmuş? Bakın okumaya devam ediyorum. Cebinde bir miktar param var dedi, yazdım. 10 lira verirse dedik, yazdım. 16 lirası oldu. 16 lira oldu. Cebinde kaç liram var? Yani bize ne soruyor? Üçgeni soruyor. Nasıl bulacaktık çocuklar? Bu kolay biraz daha. 10 ile kaç toplarsam 16 eder? Evet tabii ki 10'dan mesela sayalım hızlı bir şekilde. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kaç tane saydım çocuklar? 6 tane saydığım için ne olacak o zaman? Cebinde kaç para vardı? 6 lirası var. Cebinde 6 TL varmış. Yani çocuklar üçgenin yerine ben 6 yazdığım zaman 10, 6, 16. İkinci yöntemimiz neydi? Neydi çocuklar ikinci yöntemimiz? 12 değil pardon, evet. Neydi ikinci yöntemimiz? Ne yapıyorduk? Toplam kaç parası varmış? 16. 16'dan çıkartıyorum neyi? 10 lirayı. Eşittir buluyorum. 16'dan 10 çıktı kaç kalır? 16. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Kaç kaldı? 6 kaldı. Yani 6 TL var cebinde. Tamam mı çocuklar? Size hangisi kolay gelirse onu yapın. Ben her ikisini de yapıyorum. Soru 4. 8 fındığın kaç fazlası 16 eder? Bakın çocuklar, bu sorularda asla şaşırmayacağız. Ben anlamadım, ben bilmiyorum yok. 8 fındığın, 8 fındığı yazdım mı? Yazdım. Kaç tane fazlası diyor. Fazlası dediğine göre toplayacağım. Artı kaç fazlası bilmiyorum. Bilmediğim için soru işaretledim. Kaç fazlası eşittir 16 eder. Çocuklar 8'de kaç toplarsam 16 eder. 8 kaç daha 16? Ne yapacağım? 8'den 16'ya kadar ileriye doğru sayacaksınız. Sayın bakın 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kaç tane saydım çocuklar? Şuradan bakın beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kere saydığım için cevap 8. 8 saydım. O zaman ne eder? 8 ondan 8 fazlası eder. İkinci yöntemim neydi? 16'dan ne yapacaktım? 8'i çıkartacaktım. 16'dan 8 çıktı kaç kalır? 8 kalır. 8 fındık kaç kalır? 8 fazlası. 8 fındığın 8 fazlası 16 eder. Çocuklar toplama işleminde verilmeyeni bulma problemlerini çözmek için 4 4 daha kaç eder? 8 5 daha kaç eder? Toplamaları hızlı bir şekilde sürekli pratik çok çözü hızlı yapmamız lazım. Soru 5. Hangi sayının 7 fazlası 13 eder? Bakın aynı çocuklar. Burada zaten ipucu vermiş. Hangi sayının diyor. Sayı mesela dikdörtgen olsun bir kez. Dikdörtgenin 7 fazlası 13. Ne yapacağım? 7'den 13'e kadar sayacağım. Sayalım çocuklar 7'den 13'e. 7. Ellerimizle parmaklarımızı sayalım. Yazmıyorum. 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kaç tane saydık? Kaç söyleyin? Aferin. 6 tane saydık tabii. Kaç saydım? 6 saydım. O halde ne cevabım çocuklar? Kaç fazlası? 6'nın. Cevabım 6. 6'nın 7 fazlası 13 eder. İkinci yöntemimiz neydi? 13'ten 7'yi çıkartırsanız geriye doğru sayacaksınız. Yine 6 ediyor. Soru 6. Ebrar'ın 12 lirası var. Ne yapıyorum hemen çocuklar bunu görünce? 12'yi yazdım. Zeynep kaç lira verirse Ebrar'ın 20 lirası olur. Evet çocuklar, Ebrar'ın 12 lirası var. Artı Zeynep Ebrar'a biraz para vermiş. Ne kadar verdiğini bilmiyoruz. Ve Ebrar'ın parası kaç olmuş? 20 olmuş. Yani bakın çocuklar şunu yazmak önemli. 12 lirası var. Zeynep kaç lira verirse Zeynep ne kadar verdiğini bilmiyorum. Soru işareti yazdım. 20 olacak. Ne yapacağım? 12 ile kaç toplarsam 20. Düşünün. 12 kaç daha 20 eder? Evet, 12'den 20'ye kadar sayacağız. Parmaklarımızda 12 burada var. 12'yi saymıyoruz. 12 burada. 13 derken parmağımızı atıyorum. 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. Kaç saydım? 8 saydım. 20'ye kadar kaç saydım çocuklar? 8 tane saydım. O zaman Zeynep kaç para verdi? 8 lira verdi. Yani 8 lira verirse 20 oluyor. Tamam. Geçelim. Soru 7. Talha'nın 8 tavşanı var. Tavşana bak ne kadar güzel değil mi çocuklar? Evet, tavşanı varmış. Kimin? Talha'nın. Talha senin tavşanın mı var oğlum ya? Talha'nın 8 tavşanı var. 8. Yazdık 8 tavşan. Emir kaç tavşan getirirse Talha'nın 16 tavşanı var. Şimdi Talha'nın bir miktar tavşanı var. Artı Emir tavşan getiriyor. Niye artı koydum? Getiriyor yani. Artacak çocuklar. Artı Kaç tavşan getirirse. Bilmiyorum kaç getirdiğini bilmiyorum. Soru işareti. Ne oldu? Diyor ki Talha'nın tavşanları 16 olsun diyor. Olsun. Az önceki soruya çok benziyor. 8'de kaç toplarsam 16 eder? 8'den 16'ya kadar sayacağız. Ama 8'i burada. 8 burada. Buradan başlıyorum. 8'den başlıyorum. 8 burada. Parmağımı ne yaptım? Gösteriyorum. Parmağımı ne diyorum? 9 diyorum. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bakın her bir sayıda bir parmağımı kaldırıyorum çocuklar. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kaç parmak kaldırdım? 8. O zaman cevabımız nedir? 8. 8'dir. Geçelim. Umut'un 5 bilyesi var. Umut'un 12 bilyesi olması için. Bakın çocuklar hemen yazıyorum. 5 bilyesi var Umut'un. Yazdım. Tamam mı? Umut'un 12 bilyesi olması için abisinin kaç tane bilye alması gerekir? Şimdi Umut'un 5 bilyesi var mı? Var. Umut'un abisinin diyor kaç bilye alması lazım? Umut'un abisi mesela örneğin soru işareti kadar bilye aldı. Umut'un toplam kaç bilyesi oldu? Bak burada yazıyor. Umut'un kaç bilyesi olmuş? 12 bilyesi için. Yani 12 bilye olması. Ne yapacağız? Hadi bunu ikinci yöntemle yapalım. Nasıl yapacağız? Soru işareti bulmak için ne yapacağım çocuklar? 12'den 5'i çıkartıyorum. Niye? Abisinin kaç bilyesi alması gerektiğini bulmak için. 12'den 5 çıktı kaç kalır? 12'den geriye doğru sayıyorum. 5 yap elini. Yap yap 5 yap. 12. 11, 10, 9, 8, 7. Kaç kalmış? 7. O zaman abisi ne yapacak? 7 bilye alacak. Abisi 7 bilye alacak. Anlıyoruz değil mi çocuklar? Tamam. 8. Hasan Orman Kitabı isimli hikayesinin 9 sayfasını okudu. Aferin Hasan, bak 9 sayfasını okumuş. Kitabında burada durur zaten. Hemen yazıyorum. Hasan ne yaptı? 9 sayfasını okudu. 9 sayfa okudu. Uzun da yazabiliriz. Noktaya kadar yazmanı önemsiyorum senin. Kaç sayfa daha okursa toplam 14 olur. Bakın çocuklar 9 sayfa okumuş muydu? Okudu. Artı kaç sayfada okursa. Kaç sayfa olduğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. Soru işaretledim. Eşittir 14 sayfa olur. Şimdi pardon 14 sayfa olur diyor. Hasan 9 sayfa okudu mu? Kaç tane daha okursa 14 olur. Yani 9'dan 14'e kadar say. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kaç tane de okuması lazım? 5 tane, 5 sayfa. 5 sayfa okuması lazım. Çok güzel. Geçelim son sorumuza. 9 ile Fatma'nın söylediği sayıyı toplayınca 20 ediyor. Bakın çocuklar. Çok güzel bir işlem.
Zaten bize burada ipucu da vermiş. Birinci cümleyi okuyorum. Zaten burada birinci cümlede soru çözüyor. 9 ile Fatma'nın söylediği sayıyı toplayınca. 9 burada mı? Burada. Fatma'nın söylediği sayıyı biliyor muyum? Hayır. Diyor ki Fatma'nın söylediği sayıyı toplayınca 20 ediyormuş. O zaman 9'la yıldızı topladım. Niye yıldız? Ben mesela burada soru işareti değil de yıldız dedim bu kez. Fatma'nın söylediği sayıya, tamam mı? Yıldızı toplayınca 20 etmiş. Tamam mı çocuklar? Evet, çok güzel. Yıldızı toplayınca 20 etmiş. Ne yapacağım o zaman ben burada? Söyleyin, ne yapacağım? Evet, ben burada ne yapacağım şimdi çocuklar? 9'da bir sayıyı toplamış, toplamı 20 etmiş. Ne yapacağım? 9'dan 20'ye kadar sayacağım. Bakın önce o yöntemi yapalım. 9'dan başlıyorum. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kaç tane saydım çocuklar? Kaç tane saydıysam cevabım benim nedir? Odur. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane saydım. O zaman 9'da kaç toplanınca 11'e 20 edermiş? 11'i. 11. Fatma'nın söylediği sayı. 11 Fatma'nın sayısı. Fatma'nın söylediği sayı çocuklar 11'miş. Nasıl buldum? 9'dan 20'ye kadar saydım veya 20'den 9'u çıkartacaksınız. Çocuklar, toplama işleminde verilmeyeni bulma ile ilgili etkinliklerimiz bitti. Dediğim gibi toplama işleminde noktaya kadar okuyup yazıyoruz. Bu şekildeki sorularda soru işareti yazabilirsiniz, yıldız yazabilirsiniz, kare yazabilirsiniz. Size bağlı tamamen. İstediğinizi yazabilirsiniz. Ben size teşekkür ediyorum dersimi dinlediğiniz için. <clears throat> Bu şekilde problemleri çözebilirsiniz. Benzerlerini anlamadıklarınızı kendinize çok iyi bakın çocuklar. Anlamadığınız problem olursa bana her zaman sorabilirsiniz. İyi çalışmalar. Bundan sonra bir tane daha toplama işlemiyle ve verilmeyeni bulma ile ilgili problemleri çözeceğiz. O dersimizde yine görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.